Antrenmana gidiyoruz. Birinci gün. Bunu şöyle koydum. Önce buralarıma bu bantla yapıştırdım ki dökülmesin. Evet, şimdi böyle bunu böyle topluyoruz. Ay, bunu çıkartayım. Yığıp geliyorum, yani çok uzun. Şöyle yığdım. Nasıl olmuş? Pürüzsüz yığma bu arada. Şimdi bu bantları çıkarıyoruz. Böyle antrenmanımı size göstereyim. Şimdi size antrenman göstermemi, antrenman yaptığımı göstermemi istiyorsanız kanala abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Part ikide e, antrenman göstereceğim size. Neyse. Şimdi e, tak takıyoruz. Bu arada bu uzun video, yani şunu şuradan böyle sileyim. Krem vurup silip geliyorum. Kremimi de şöyle. Ee, bir dakika vurup silip geliyorum. Şimdi topuz yapacağız saçımızı. Böyle bir tane kutu var. Açayım bir dakika. Şöyle bir tane lip balm var. Bunu her gün sürüyorum. Evet arkadaşlar, topuzu bununla yapacağız. Şimdi bunu toparlayıp geliyorum. Şimdi fark ettim, antrenmana lip balm sürmüyormuşuz. O yüzden sildim. Yani çok renk verici. Bunu şimdi yığıyoruz. Ben, bu arada ben küçükken hep dans yapardım yani. Bu da antrenman. Dansçı günü. Ay olmadı ya, başarısız, neden olmuyor? Ay bir daha bir dakika deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle topuz yaptım. Sizleri öpüyorum. Bay bay. Şimdi gidiyorum. Şöyle antrenman kıyafetim. Bay bay.